Selam, ben Forcare. Bugün yargı dağıtacağız. Evet, yargıyı dağıtacağız umarım diye yani. Umarım like'ın like'ın çıkmaz. Like'ın benim çok sorunumu yaratıyor. Şurada ben Noru K bir kestirdim gözüme. Emir'in bir işi çıktı. Birazdan gelir ama. Şurada bir like'ın ben like, like aha X'a. Aha X. Aha yat aşağı. Çat vur. Aha Norok Norokmuş Norokmuş bu Norokmuş. İşte tek başınıza sakın yargı dağıtmaya çalışmayın. Aslanım. X'a güçsüz artık. Anlayın bunu. Çünkü nerf yedi. Gerçekten yediği nerf bu arada çok kötü X'anın. Çünkü yediği nerf şunu yaptı o da. Normalde şu duvar gibi bir şey kaldırıyor. O normal. Ha, bak şu kaldırıyor. Heh. Normalde bu insanları stunlıyordu. Ama artık stunlamıyor. Seni ben alabilir miyim? Hmm. E Uy! Nasıl tutturdun lan sen? Onu nasıl hesaplamış olabilir? Manyağa bak. Abi Noro ölmüyor ya. Uf. Hele tek kişiysen Noro'yu öldürmek çok zor. Bir de Noro'nun bir arkadaşı varsa. Evet. Adamlar tutturmayı iyi yapıyorlar. Tamam. O zaman bunlara farklı bir taktikle gideceğim. Şu taktik. Falan filan Inter Milan taktiği. Nasıl bir taktik ismiyse artık bu da. Teşekkürler Nisiki. Aga ben kimden kaçacağım ya? Bu ne ara... Ama tabii birine dil atınca canı doluyor Noro'nun. Noro K bir oynadığımdan biliyorum. Sadece test değil bu arada, Noro'nun hani birine dil atınca da canı doluyor da bu Kaneki. <laughs> Kaneki ya benim be. Kaneki bana vurmayı kes. Ha hop iki ikili alırlar beni. üç. E sen ne yapıyorsun lan burada, uzaktan uzaktan adamlara vuruyor. Çek o seni. Direkt canı. Abi bunun canı yarıydı. Ben buna vurunca canımı doluyor bunun. Allah bilahane. O lan lan sen nereden çıktın? Yoktun sen, yalancı yalancı. Kafir pezevenk. Al lan Cem'i. Tak kafasına. Tık. Çat bir dil, dille dol attım. Yatırdım. Aslanım bir tık yaptın aşağı. Tamam. Demek ki ne yapıyoruz? Tutuyorum, C atmıyoruz uza. Noro'ya C atmıyoruz. Çünkü dil atıp yapıp kendisine kendime. Emir ne olur gel Emir. Seni çok seviyorum. Oğlum kafama at, kafama atlasaydın. Emir geldi. Emir geldi. Huu, Emir geldi. Lan ben arabadan düşmüşüm. Arkadaşlar Emir geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Emir geldi.
Geldim geldim geldim.
Emir geldi. Emir iki ve bir dövüyorlar beni abi. Abi biri X'e biri Norok.
Geldim geldim. Bekle geldim. Oyunu yüklensin.
Tamam yüklensin, çabuk yüklensin oyun.
O ne ama abi. Gel lan buraya İksa. Bak şu bak şu. Ya yat lan aşağı. Şerefsiz. Abi arkada Tatara var. Umarım bizim düşmanımız değildir o Tatara. Umarım bize yardıma geliyordur. Bu ikisi haritayı dolduruyor. Haritayı dolduruyor. O yüzden önümü göremiyorum. Lan o Tatara'ya vurma. O Tatara'ya bizim ihtiyacımız var. Oy, C M atladı. Gerizekalı. Aptal.
Ya bana herkes dalıyor ya şu.
Aynen.
Takizawa da dalıyor.
Evet o Takizawa zaten ben onu öldürüyorum ya. İbni. X öldü kanka. Neredesin? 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 Öldü X. Aha Nora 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 arenada. Nora arenanın önünde. Aa! Ya bir boka yaradığın yok zaten. Bir tane vuruyorum. Bak öldü ki o. Bak abi ölmüş işte. Tatara da bana saldırıyor. Ya ne oluyor? Gel lan X'a. Kardeşim lütfen herkes bir savaş alanından çekilebilir mi? Bu ne oğlum? V S şöyle ne oldu bu? Arkadaşım. Bak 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 bak. Nasıl nasıl kaçıyorum ama nasıl? Üf. Çat. Beklemiyordun değil mi? Çat. Nasıl çıktım bir anda bak çat. Lan Fırat da gelmiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum ne oluyor? Benim bütün arkadaşlarım bir anda geliyor.
Videoda mısın?
Evet. Uf!
İyi.
Ama ben Tatara'yla vurdum. Arka, arkadaşlar ben yanarak öleceğim. Yanarak öleceğim. Hadi. Hadi Takizawa koçum. Hadi. Tut bak. Noro'yu tut. Noro'yu tut yere vur. Noro'yu kanka. Kaneki değil Noro'yu.
Tutacağım.
Sen kim boksun lan? Vur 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 vur. Sen kime tim diyorsun? Yargıcı. Ah, vur bana vur. Bu, bu şerefsiz. Bu şerefsiz. O kahpe. Allah Eto çıktı. Eto. Beyler Eto, Eto'nun çıkması normal mi bir anda? Aha, aha S S O var.
Yok bir yandan o.
Aslında biraz geri.
S S O beni öldürüyor bilerek. Aga Oğula dal beni öldürüyor bilerek.
Tamam ben ben S S O'lu vuracaktım, yanlışlıkla Eto'ya vurdum. Şu Eto birini öldürsün aslında rahatlayacak da.
Ben çalışamadım ya ikinci haline.
Alışırsın kanka. Bak skill'lerini tuttu bu.
Aga o bilerek bizi öldürüyor. O bilerek bizi öldürüyor kendisi kesmesi için.
Ben şu anda öldüremiyorum ya.
Onu öldürek.
Öldürdüm onu.
Vallahi gel onu öldüreceğiz.
Ah kaçtı kaçtı kaçtı. Ben oğluna saldıracağım. Eto.
Onu öldüreceğiz.
Ya Eto siktir git. Al öldürdüm, öldürmek istediğini öldürdüm. Aga bu Eto niye bizi salmıyor ya?
Tamam gel yardım yardım ya. Of. Tatara, Tatara da öldü.
Norok geliyor, Norok geliyor, Norok. Norok gel lan buraya. İbine. İbine.
Arkadaşlar ben S S O'la V S atıyorum. Abi bunlar ne be? V S atamıyor herkes. Eto'ya da mı? Hadi Narukami'yi öldüreceğim.
Tamam Eto G G, Eto G G, Eto bitti.
Gri.
Kaçıyordu kaçıyordu son anda tuttum. Kaçıyordu kaçıyordu son anda tuttum arkadaş. Gel gelin beyler gelin gelin gelin.
Gri.
Şey Dri de e, şeyi sal kanka, Tatara'yı sal ya. S S O'la dal.
Yo, ben başka birine dalmaya çalışıyorum.
S S O'la S S O'la dal.
Aga geldi geldi. Oh, ovla daldı, ovla daldı. O bitmiş abi.
Aha yat aşağı oğul. Oğul yat, oğlu yatırdık aşağı.
Tamam tamam.
Sen de yat aşağı sen.
Geliyor.
Sen, sen hayırdır lan.
Ekranda yazılar çıkması çok garibime gidiyor şu an.
Kim bu ne yapıyor oğlum?
Ya yazık değil mi? O, o şu Tsukiyama'ydı.
Ver oğlum.
Sen şimdi niye Tsukiyama'yı öldürdün lan? Ha? Tsukiyama'nı lan.
Aga bunu öldürmek ama bunun rengi çok masum. Kanka bunun rengi çok masum ya.
Aga be.
Bunu öldürmeyek. Bunun rengi çok...
Kanka rengin masumluğu mu var?
Tamam sağ ol. <laughs>
Rengin masumluğu mu var? Var da ben mi bilmiyorum.
Kanka bizi mesleğe çağıracaklar.
Tepeye tırmanıyor. Tepeye tırmanarak kimse bizden kaçamaz.
Biliyorsun değil mi yorumlarda sıkıyorsa bizi.
Kimse tepeye tırmanarak bizden kaçamaz. Çünkü biz...
Kanka yorumlarda bizi mesleğe çağıracaklar.
Ben adamlar bir...
Biliyorsun değil mi?
O o o o o bu server güçlü. Oh! Ama full şeyden güçlüler bu adamlar. O o o çok güzel çok o o Narukami de var. Narukami de var. Her cinsten adam var. Bu ne?
Harbi.
O Geku'ya o o.
Oğlum ne oluyor lan?
O Geku'ya o Geku'ya
Lan ne oluyor lan? Ne?
Lan Ali
o Geku'ya ölüyor arkadaşlar arkadaşlar Geku'ya ölüyor P N G.
abi orada şey var, orada bir, birileri var.
Oğlun canını azalttım bayağı ben.
Aga o
O o o o o o Narukami o o
aga bunlar var ya delik
Onları o iki tane ov.
o o o o
delik deşik ediyorlar bizi. İçine girdik.
Kanka biri Narukami de abi ama Geku'yu sal beni, ben sana hiç vurdum mu?
Bunlar kim kim?
Arkadaşlar tamam tamam şimdi bak şimdi V S C mod açılıyor.
Aga Ginku'yu tuttum, Ginku'yu tuttum, Ginku'yu tuttum.
Adam da beni tuttu.
Eren vakti.
Adam da beni tutuyor. Bu adam
Oğlum oğlun canını azalttım hala öldüremiyorsunuz lan.
kanka biz onlara gitmiyoruz çünkü.
Ginku'yu salmıyorum. Bir de Ginku'yu salmıyor.
Aynen Ginku'yu salmıyor nokta P N G kanka.
Al bak bir geldim öldürdüm gördün mü?
Öldü lan.
O o o Naru o o S S o o o ne oldu lan?
Aga kim
Beyler
Don't kill me diyor bile.
geldi?
adam don't kill me yazıyor.
Oğlum oğul bana tek atıyorlar.
O o Ginkui sal artık. Adam arat açmış ya. O Naru o.
Yapmamız lazım.
O Oğlum beni tuttu.
Tuttum ben oğlu az önce.
Oğlum benim
Ha. Ha. Dur ben seni Ali'ye salamamışım. <laughs>
Ya gerizekalı.
Oğlum bir, bir yattırdım aşağı.
Kanka benim ben de oğlum ama şu an değilim. Şu an takiyim.
O zaman bu oğlu ölür.
Bir de diyor ya, bir de diyor ya ovlu tuttum ovlu. Bu arada ben şu an abi Ginkui bu arada
Oğlunu da tut. Oğlu da tuttum ama.
Ginkui bu arada ne yapıyor ne ediyor beni buluyor ya.
Narukami daha kimse diyor.
Ginkui ne yapıyor ne ediyor beni buluyor.
Aga.
Ben şu an oğla fokus o o o beyler oğul ölüyor.
Kanka Narukami'yi mi kessek? Narukami daha...
E, beyler oğul ölüyor P N G. Amına koyayım ya. Bir çıkma. Her yerden bok parçası gibi çıkıyor bu ilk kaneki şeyler.
Aga Narukami'yi kessek.
Tek zaman.
Narukami'yi kessek.
O Naru o o Naru o o o o Narukami o o ole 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 Narukami Narukami. Abi beyler ben, ben, ben kaçmayı oynuyorum şu an. Ben kaçıyorum. Fırlat bunu bir yerden. İşte umarım birine gelmiştir. Kaç kaç. O beyler Noro beyler Noro beyler Noro'yu tutun.
Aga Narukami X'e basmamış.
Beyler Noro'yu dövün. Beyler Noro'yu dövün. Noro'yu dövün nokta P N G arkadaşlar.
Tek Naru'yu dövüyoruz.
Harbi en rahat o çünkü baksana. Adama bütün combo.
Aa bir de normal Takizawa var. Birinci hali.
Çünkü üç ve bir ve biri Noru, biri S S O, biri Ginkui biraz sıkıntı olabiliyor gerçekten. Yardıma geliyorum kanka sana. Lan yardıma ben istedim. Çocuğa yardıma ben gidiyorum.
Aga herkes bana saldırdı.
Fırat neredesin? Abi P K K niye bana saldırıyor? Ya yat lan o zaman aşağı. Ben de öleceksem yatırayım seni aşağı. Yat lan aşağı Ginkui. O, o Narukami'ydi ama olsun. Hocam bana pink girmesi günah mı?
Daha
Abi e, X'a da var galiba videoda şu an içeride oyun. <laughs> Ama adamlar takımlar ama birbirini öldürüyorlar. Mük. Abi İstiklal Marşı'nda duruyormuş gibi duruyor ya Narukami.
Geldim.
Tamam. Abi bu arada videoyu bir, bir şey diyeceğim.
bize geliyorlar.
Videoyu bitireceğiz, bitiremiyoruz beyler.
Bence direkt bitirek.
Beyler videoyu bitireceğiz, bitiremiyoruz.
Oğlum ben ne yaptım?
Oha ne yapıyorsun sen?
<laughs> V I P'de bitirek bence.
Ben ne yaptım gördün mü?
V I P'de bitirek.
Gördüm, gördüm, havada dövdün adamı.
<laughs> Oğlum çok iyiydi lan Tekza. İşte bu yüzden Tekza arkadaşlar. Adam havada dövebilirsiniz.
İşte bu yüzden Takizawa.
Koşu da bu yok. Koşu da bu yok arkadaşlar şimdi.
Peki tek sorum. Emir ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Harbi lan. Neyse gel hadi bitirelim artık şunu. Dayak yiyeceğiz yine.
Abi dayak yiyeceğiz birazdan tekrar. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, bugün iki Takizawa bir bir.
İki tek zaman.
Lan nereye gidiyor? Gerizekalı. <laughs> Evet, bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle videoları beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla Ro Ghoul gelmesini istiyorsanız bu üç kişilik ekiple daha fazla Ro Ghoul gelmesini istiyorsanız ve yandan da birazdan da Tümer gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ya ama burada adamlar olacaktı normalde, öyle olması gerekiyor. Neyse, görüşürüz.